İzlanda ile Türkiye arasındaki maç 14 Ekim 2024 tarihinde gerçekleşecek ve her iki takım için de önemli bir karşılaşma olacak. Son dönemde yeni teknik kadro ve genç oyuncularla yeniden yapılanma sürecinde. Türkiye teknik ve hızlı oyun anlayışıyla dikkat çekiyor. Takım güçlü bir orta saha ve hücum hattına sahip ancak savunmada daha dikkatli olmaları gerekiyor. İzlanda tarafında ise son yıllarda futbol alanında önemli gelişmeler kaydetti. 2016 Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale çıkarak büyük bir başarı elde ettiler. Takım fiziksel gücü ve disiplinli oyunu ile tanınıyor. Genç yetenekler ve deneyimli oyuncularla harmanlanmış bir kadroya sahip. İzlanda genellikle etkili bir savunma oyunu sergiliyor ve set oyunlarında iyi organize olabiliyor. Eski karşılaşmalar ise şu şekilde: bir önceki maçımız 3 gollü galibiyetimiz ile sonuçlanmıştı. Maç sonucunu yapay zekaya sorduğumuz zaman bize şu cevabı verdi. Sonuç tahmini olarak Türkiye'nin kazanma şansı yüksek, özellikle hücum hattı iyi çalışırsa. Beraberlik de mümkün, özellikle iki takım da savunmaya ağırlık verirse. Tahminim 2-1 Türkiye galibiyeti, ancak bu sadece geçmiş verilere ve genel duruma dayalı bir öngörü. Maçın gidişatını belirleyen birçok faktör olabilir. Türkiye son dönemdeki hazırlık maçlarında ve elemelerde daha istikrarlı bir performans sergiledi. Takımın genç oyuncuları uluslararası tecrübe kazanarak daha etkili hale geldi. Hücum gücü, Türkiye'nin hücum hattındaki oyuncuların form durumu ve yaratıcılığı İzlanda savunmasını zorlayabilir. Taktiksel üstünlük. Türkiye oyun planını iyi uygulayabilirse ve orta sahayı kontrol edebilirse maçın kontrolünü elinde tutabilir. Videoya beğenerek ve abone olarak kanala destek olabilirsiniz.